Bayram çocuklar en sevdiklerim, çocuklar geleceğimiz, çocuklar istikbalimiz, çocuklar uzak yakın ufkumuz. İstanbul'da hava soğuk ve yağmurlu olunca aileler birçok büyük kentte alışveriş merkezlerine doluşuyor. Neye? Çocuklar değişiklik istiyor. Anne baba, ebeveynler de hani gidebilecek yer, harcayabilecek para vesaire bilmem ne bulamadığı için A V M'lere yapıştırıyorlar. En azından e, vitrinler geziliyor. Varsa e, ucuz çay vesaire bilmem ne falan filan tüketiliyor. Ne oluyor? Zamanı öldürmüş oluyor. Sorsan bayram tatili yaptık. Nerede? A V M içinde. Vallahi eğlensinler. Çocuklar eğlensinler. Çünkü büyüklerine her gün bayram. Devreler öyle yandı büyüklerde.
Trambolinde zıpladılar, parkurlara tırmandılar. Bayramlar iki yıldır salgının gölgesinde geçiyordu. Bu bayramda çocuklar harçlıklarını topladı, oyun merkezlerine koştu.
Çok eğleniyorum. Bayramda buraya gelip e, eğlenmek çok güzel bir aktivite oldu. E, bayram harçlıklarımla buraya geldim. E, çok eğlenceli bir yer bence.
Buraya geldiğim için çok mutluyum. Burada trambolinlerde zıpladım. Spor da yaptım hem de.
Hava soğuk olunca aileler çareyi kapalı alandaki oyun merkezlerinde buldu. Çocuklarını bu alanlara getirdi. Biz de şu an İstanbul'da bir alışveriş merkezindeyiz. Çocuklar buradaki oyun alanlarında doyasıya eğlenip bayramın tadını çıkarıyor.
Çocuklar için olumsuz bir hava şartı var. Biz de burayı tercih ettik. Güzel bir atmosfer. Biz e, sıklıkla buraya geliyoruz. Şimdi yavaş yavaş salgınla birlikte biz de e, normal hayatımıza geçişe e, başladık.
Çok mutluyum. Burada bir sürü şey var, aktivite var. Trapez var, trambolinler, istediğimiz kadar zıplayabiliyoruz. Çok eğlenceli.
Oyun alanlarında sadece çocuklar değil, büyükler de eğlendi.
Yağışlı olduğu için dışarıdaki etkinliklere katılamayacağımız için bizim bugünkü programımız kampa gitmekti. Ama kamp alanları yağışlı olduğu için buraya gelmeye karar verdik. Bizim zamanımızda tabii böyle şeylerde çok faydalanma şansımız olmadığı için e, kiloyu da kaldırabiliyormuş. O yüzden ben de denemek istedim.
Evet, doğru insanlar çok mutluluk yaşatır. Rabbim